Merhaba gençler, ben Kabul Hoca. Bugünkü dersimizde bir önceki videoda anlattığımız kaldıraçlar ve makaralarla ilgili soru çözümü yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar, her bir makaranın ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre F kuvveti kaç P'dir diye sormuş. Şimdi makaranın ağırlığı yok arkadaşlar. E, aynı ipte aynı gerilme kuvveti e, olduğundan şuraya F diyebiliriz. Bakın aynı ip. Peki aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetler eşit olduğu için şurası iki F oldu. Bakın aynı ipten gelme kuvveti var. Gene iki F oldu. Bakın gene aynı ip. Bakın şurası da iki F. Şimdi şu son makaraya baktığımız zaman yukarı çeken dört F olacaktır. Aşağı çeken P olacaktır. Şimdi makaranın ağırlığı olsa ne olacaktı? Şuraya ekleyecektik. Ona göre yukarı doğru gidecektik. En son buna göre işlemimizi yapacaktık. Yukarı doğru çeken dört F, aşağı doğru çeken P olduğundan F eşittir P bölü dört olacaktır. İlk sorumuzun cevabı bu. Gelelim arkadaşlar ikinci soruya. Makara ağırlıklarının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu düzenek dengede olduğuna göre F kuvveti kaç Newton'dur demiş. Bakın bir önceki soruda olduğu gibi aynı ipten gelme kuvveti olacak mantığıyla devam ediyoruz. F, F, F. Şu makaraya bakalım. Şurası da iki F olacaktır. Ee, biz dengede denge konusunu anlattığımız zaman yukarı çeken kuvvetlerin aşağı çeken kuvvetlere eşit olduğunu söylemiştik. Şöyle bir ifade verelim. O zaman yukarı doğru çeken üç F'ti. Aşağı doğru çeken P olacaktır. P yirmi dört Newton. O zaman üç F eşittir yirmi dört Newton ise F eşittir sekiz Newton olacaktır. İkinci sorumuzun cevabı da sekiz Newton çıktı. Bir sonraki soruya geçelim hemen. Bir sonraki sorumuzda hem bir e, eşit bölünmeli türdeş çubuğum var hem de makaralar var. Sabit hareketli makaralarda oluşan bir düzenek dengede olduğu söylenmiş. P bir ve P iki oranlı istemiş. Makaraların ağırlığı yine önemsiz. F, e, P bir şurası da aynı ip. Yine P bir bakın. Yine P bir. Şurası iki P bir. Şurası iki P bir. Yalnız bir şey daha söylemişiz burada. Türdeş eşit bölmeli çubuğun ağırlığını biz P iki kadar vermişiz. Bunu unutmayalım.
Türdeş çubuk ağırlıksız değil, yani P iki olarak vermişiz. Yukarı doğru bakın iki P bir, iki P bir. O zaman burası gençler dört P bir olacaktır. Bakın bundan sonra bir tane kuvvet, yani ip gerilme kuvvet yukarı, bir de P iki aşağı doğru çekiyor. Bir de P ikinin, yani çubuğun ağırlığı da var. O da P iki kadardı. Onu da unutmayalım. Şu ikisi bu tarafa çekerken bu da bu tarafa dengelemeye çalışacaktır. Dolayısıyla gençler dört P bir çarpı bir, iki, üç şuraya göre, desteğe göre moment alıyoruz. dört P bir çarpı üç eşittir. Şurada iki tane P iki oldu. iki P iki çarpı kaç birim arkadaşlar? bir, iki. iki. Peki şunu götürsek şöyle. P bir bölü P iki oranımız eşittir bir bölü üç sonucunu elde etmiş olacağız. Evet, üçüncü sorumuz da böylelikle bitti. Hemen geçelim dördüncü soruya. Bir yorum sorusu. Bir denklem çıkaracağız ve ona göre kesin doğru olup olmadığını beraber bakacağız. Makara ağırlıklarının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemin dengede olduğu söylenmiş. Eğer dengede ise hemen şöyle yapabiliriz. Şurası Z. O zaman şurası, şu maviyle yazarsak daha güzel olacak. Z bölü iki, Z bölü iki. Şuraya getirdiğimiz zaman Z bölü iki artı Y, Z bölü iki artı Y olacaktır. Peki aşağı doğru çeken de X. O zaman şöyle diyelim. Yukarı çeken gençler Z bölü iki artı Y, Z bölü iki artı Y, yani Z artı ikiye. Aşağı doğru çeken kime? X'e. Peki ben şu denklemi yazdıysam bu denklemde X'in kesinlikle Z'den büyük olduğunu ve X'in kesinlikle Y'den büyük olduğunu bulabilir miyim? Bulabilirim. Z ile Y aynı tarafta olduğu için Y'nin Z'den büyük olduğu, Y'nin Z'den küçük olduğu veya Y'nin Z'ye eşit olabileceğini söyleyebilirim. Yani bunlar kesin ifadeler. Bu olabilir. Hemen isterseniz artık yargılarımıza bakabiliriz. X makarasının ağırlığı Y'ninkinden büyüktür. Evet, doğru. X makarasının değil arkadaşlar. Bunlar cisminin olacak. Cisminin ağırlığı, cisminin ağırlığı, cisminin ağırlığı olacak. Yazarken yanlışlık olmuş. X cismin ağırlığı Y'ninkinden büyüktür. Doğru, kesin. X cismin ağırlığı Z'ninkinden büyüktür. O da doğru, kesin. Ama üçüncü ifadede olabilirlik var. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacaktır.
Evet gençler, hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki soruda bir palanga verilmiş ve bir elli Newton'luk kuvvetten denge sağlanmış. Sürtünmeler önemsiz. Her bir makaranın ağırlığı bu sefer verilmiş onar Newton. Yukarıdakini almamıza gerek yok. Zaten sabit makara bir etkisi olmayacaktır. Ama aşağıdakinde arkadaşlar on Newton'un bir etkisi mutlaka olacaktır. Peki hemen şuradan değerlerimizi yazalım. elli çarpı sin otuz yedi sıfır altıdan otuz Newton. Yatay kuvvetimiz elli çarpı sıfır virgül sekizden kırk Newton olacaktır. Yukarı çeken bir de şöyle bir ifade var. Aynı ipten gelme kuvveti olacağından şu iki ipimiz de elli Newton ağırlığında olacaktır. Ve o zaman arkadaşlar yukarı doğru elli, elli ve otuz var. Aşağı doğru da çeken P bir de on var. O zaman P artı on eşittir. Toplamda yüz otuza, o zaman P eşittir yüz yirmi Newton çıkacaktır. E, zaten T'yi hemen direkt bulmuşuz. Sağa çeken sola çeken eşittir. O zaman T eşittir kırk Newton olacaktır. Dolayısıyla P bölü T oranımız eşittir yüz yirmi bölü kırktan, o da eşittir üç çıkacaktır. Evet. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bir yorum sorusu. Şekildeki P cismi F kuvvetiyle dengelenmiştir. F kuvvetinin uygulandığı ip X kadar aşağı çekildiğinde P yükü H kadar yükseliyor. Buna göre H iki yüksekliği, H, H iki diyelim. Bunu anladım. H iki dedik. H iki diyelim. H iki yüksekliği niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi e, bunu unutmayalım e, gençler. H iki yüksek, eğer ben P'yi H iki kadar yukarı çıkartıyorsam sadece bu F kuvvetinin çekilme miktarıyla orantılıdır. Yani e, sadece X'e bağlı olduğunu bileceğiz. Yani makaraların yarıçaplarına, kuvvetin büyüklüğüne, e, yükün ağırlığına bağlı değildir. Bunları unutmayalım. Hatta makaranın ağırlığına bağlı değildir. Yani şunlar yanlış, çekilme miktarı doğru olacaktır. Yalnız üç ifadesi bizim cevabımız olacaktır. Evet gençler, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda yine bir palanga düzeneği verilmiş. Şekildeki düzenek dengededir. P cisminin H kadar yukarı çıkabilmesi için F kuvvetiyle kaç H kadar çekili, çekilmesi gerektiğini söylemiş. Onu bulacağız. Şimdi P yükünün bağlı olduğu ip şurada bir tane var ama yukarıda çeken, ben şunu H kadar yukarı çekmeye çalışırsam yukarıdaki üç ip olduğu için üç H kadar çekmeliyim ki her bir ipe H kadar düşsün.
Peki bu üç H ise sabit makara olduğu için buna üç H kadar aşağı mı çekilmesi gerekiyor? Evet. Şimdi daha önceden söylemiştik. Bir ipe üç H ise iki ipeden ne kadar olması gerekiyor arkadaşlar? altı H olması gerekiyor. Yani o zaman doğru cevabımız altı H olacaktır. Evet e, gençler, bugünkü son sorumuza geçelim. Son sorumuzda da yine bir maddeli bir sorumuz var. Sürtünmesi önemsiz X, Y, Z makaraları şekildeki gibi dengededir. F kuvveti P kadar olduğuna göre üç tane ifademiz var. Yargılarından hangileri doğrudur ona bakacağız. Şimdi şu ip üç P. Şu üç P ise şurası da üç P. Madem burada bir P varsa aşağı doğru indiğim için şurası da iki P olacak. Bakın iki P, P daha yukarısı üç P oldu. Aynı ipten gelme kuvveti olacak. Şurada da bir iki P'miz olacaktır. Bakın şu P, şurası P olacaktır. Dolayısıyla çektiği e, kuvvet iki P ise o zaman e, X'in bir ağırlığı olmayacaktır. E, iki P, iki P aşağı doğru P olduğu için P Y makarası, bakın P Y artı P eşittir dört P olduğundan P Y eşittir üç P elde ediliyor. Şurada da yukarı iki P iki P çektiği için P X de eşittir ağırlıksız olmuş oluyor. X makarasının ağırlığı P kadardır. Hayır arkadaşlar. sıfır elde ettik. Y makarasına baktığımız zaman Y makarasının ağırlığı üç P'dir. Evet. İşlemler sonucu üç P bulduk. E, şimdi bir de şöyle bir ifade var. F kuvvetiyle ip H kadar yukarı çekildiğinde, bunu da yeşil kalemle yazalım. Şurayı H kadar çekildiğinde iki ipe H ise bir ipe H bölü iki olacaktır. Bakın aynı ip. Şurası da H bölü iki. Şu da H bölü iki olacaktır. Yani ben F kuvveti ile ipi H kadar yukarı çekersem üç P cismi de H bölü iki kadar yükselmiş olacaktır. Bakalım. Evet, üç P yükü de H bölü iki kadar yükselmiş oldu. O zaman buradaki doğru cevabım arkadaşlar iki ve üç olacaktır. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar eğik düzlemi göreceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.